Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Arkadaşlar bugün ilk defa Xin Zhao oynayacağım ormanda. Daha skill'lerini bile bilmiyorum. İlk başta Q açacağım arkadaşlar.
Sayıca benden üstün olabilirler. Ama karşımda durmaları imkansız.
Nasıl bir şey bilmiyorum. Ha, galiba bu kılıcının şey mızrağını güçlendiren skill'iydi galiba bu. Aynen, W'su da ileri bir şey atıyordu galiba ama E'sini bilmiyorum. Neyse, açıp göreceğiz arkadaşlar. Ee, önce red başlamak istedim. Ee, bu arada karşıda altı seviye Akali var. Bizde de altı seviye Katarina var. İkisinin de çok güzel skinleri var karakterlerine.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Özellikle Katarina'nınkini çok seviyorum. Yani ben de istiyorum Katarina'nınkini ama tamam. E, Q'sunun şeyini öğrendik, pasifini. Vuruyoruz, vuruyoruz. Üçüncü vuruşta e, rakip havaya kalkıyor. bir, iki ve üç. Aynen. Tamamdır. Bunu öğrendik. Hemen şuradan çarpımızı atalım.
Saldırıya devam.
Ondan sonra W açacağım. W'su neydi acaba? Güzel, tamam. Q ile herhalde vurunca W'sunu daha çok şey yapıyor. İşlevi oluyor. E de galiba adamın üzerine atılıyordu diye biliyorum arkadaşlar ama ultisi de böyle etrafında bir çember yaratıyor. O çember bir şeyler yapıyor. Öyle bir şeydi işte. Ee, Katarina'nın skin çok iyi ama ya. Bir. Ha tamam, Q açık değil, pardon. Okay. Ee, iki, üç. Evet, E'sini açtık. Tamam, E'si rakibin üstüne atlıyor. Tamam, E ile W komboluyorlar büyük ihtimal.
İleri marş!
Aynen. Hatta Q, E, W yapıyorlar büyük ihtimal. Q.
Canım Zafer bizim olacak.
Şöyle. Oradan oradan, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz Blue'umuzu alalım.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Okey. Level atladık. Bana bir şey yapamayacak. Da Lux fazla zorlamasa daha iyi olur. Aa, bir de rakibin arkasına atılıyor. Atılınca arkasına geçiyor rakibin. Onu da öğrendik.
İleri marş!
Ee, videomuz iki dakika olmuş. Uzanıyordum ama, ama oturma pozisyonuna geçtim şu anda. Çünkü rahat oynayamayız.
Daima ileri.
Oynayamazdım. Konuşamıyorum ya. Tamam, beş olduk. Ee, direkt üst tarafa gidebiliriz.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Şimdi şöyle. Suyumuz yok ama.
Can
Tamam, aldım. Hiç değilse adamı öldürdüm. Diana ölmüyor mu? E, Galio ile Diana'yı da öldürmek yani. Oha, iki kere ölmüş.
Zafere!
Evet arkadaşlar, üç dakika içerisinde bu arkadaş iki kere karşı rakibe ölmüş. Yani diyecek bir şeyim yok. Adam güzel oynuyor demek ki. Bizim adam.
Saldırıya devam.
Bakın bizim adam. Dikkat edin, karşı, karşı adam değil. Bizim adam iyi oynuyor. Bu arada Xin Zhao'yu e, alıştım ve galiba çok güzel. Beğendim. Xin Zhao çok güçlü diyorlardı zaten. Hadi be, ah be, Katarina'mız öldü. Kaç kaç? bir bir sıfır bir. Tamam.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Ya abi bana da kill, kill salın ama. Hani böyle olmuyor. Neyse şunların kulelerine vuralım. Tamam, bana vuramadı. Çok iyi. Helal. Onu da aldık. Şu an aslında bot lane'imizi bayağı kastırdım.
Saldırıya devam.
Bakalım kaça kaç gidiyorlar. üç sıfır iki bir. Çok iyi. Bot lane'imiz kazandıysa e, ekstra bir zorluk yaşamayacağız.
Kralımın
Hiç değilse. Ben şunu... Aa, çok kötü oldu bu. Tamam. Çok iyi. Bakın. A D C'ye yardım ettiğim için gördünüz mü? Öne geçtiler diye bana yardım edebiliyorlar. İşte jungle oynarken de buna dikkat etmek gerekiyor. Ne, o, orası bayağı sıkıntı. Çıktım artık. Blue'yu saldım onlara. Yapacak hiçbir şey yok çünkü çok canım az, çok az. Çok canım az, çok az.
savaşçının iradesini kıramazsın.
Güzel bir cümleydi. Ee, arkadaşlar bu arada e, kanala abone değilseniz abone olup videoyu da beğenirseniz e, çok iyi olur. Ha, ayrıca abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak etkinleştirmediyseniz tümüne de e, koyarsanız attığım her videoda bildirim size gelecektir. Öbür türlü çünkü bir gönderiyor bir göndermiyor diye biliyorum. Ee, hiç açmazsanız zaten hiç göndermiyor YouTube. Ee, hemen kuşlarımızı alacağım. Bu arada botta oyun dönüyor ama şurayı hemen dönüp geldim geldim. sekiz level olayım. Güzel. Ee, W'ye vereceğim. W şu anda önemli. Bu arada onlar orada sıkıştırırsam
Zafer bizim olacak. Zafere!
Oo, adam yok oldu baba.
Saldırı altında.
Hı. Of, gücü gördünüz mü?
Katledildi.
<laughs> Hiç kill vermedik. Çok iyi. Hiçbir adamımız ölmedi.
Saldırıya devam.
Arkadaşlar ben Xin Zhao'yu beğendim. Xin Zhao main yapılıyor.
Vadinin alametinden uzak.
Ama cidden çok güçlü ya Xin Zhao.
Vadinin alametine saldır.
Bayağı beğendim. Şuradan Blue'umuzu alacağım. Ondan sonra Ejder'e gireceğim. Blue'yu kaçırmak istemediğimden dolayı.
Daima ileri.
Ah.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Tamam. Bekle bekle bekle. E dönsün, E dönsün. Gel buraya. Ah be. Joystick kaydı.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Hadi ama.
Saldırı altında.
Kralımın
Eyvallah.
Geri çekil.
Şu taraftan gidersen.
ucu ucuna yetişti. İntikamın
Sıçtık. Sıçtık zaten. Yok yok arkadaşlar. Burayı oynayamazdım zaten. Çok az canım vardı. Adamlar da gayet iyi oynadı bu arada. Oha!
Rakip seriye bağladı.
Üçledi mi?
Takımından biri
Bu arada benim de main'im Akali olmasına rağmen yani bu Akali'yi tebrik ediyorum. Adı da <laughs>
kule yerle bir oldu.
Akali'yi tebrik ediyorum vallahi. Adam helal olsun, iyi oynuyor.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Hayır, Katarina'mız ölecek orada.
Katledildi.
Bakın öldü. Gördünüz mü?
Seriye bağladı.
Oo, çok iyi.
Saldırıya devam.
Bu arada ilk defa böyle güzel takımlar geldi her iki takıma da. Sadece bize değil. Yani bu maç çok çekişmeli olacak gibi duruyor çünkü.
Ejderi katletti.
Kralımın emriyle.
Ah be, ejderi aldılar. Çünkü hem rakip güzel.
Daima ileri.
Aman verme.
Yardım etmediler.
Rakibin kulesi
Kata öldü orada.
İkide
Oy, Katarina ölmedi.
katledildi. Orta kule saldırı altında.
Kanser oldu bu arada. Bakalım hangi mid daha iyi gidiyor. dört dört gidiyor. Bizimki üç iki gidiyor. Yani bir kill eksik kalmış ama e, en azından iki kere daha az ölmüş. Onun için bizimki şu anda bir tık daha iyi gibi duruyor.
Biri katledildi.
Marş!
Of.
Seriye bağladı.
Ya işte böyle Lux'lar gelsin takıma. Böyle supportlar gelsin istiyorum. <laughs> Bu arada e, oyunun chatini de sol alttan okuyabilirsiniz.
Zafer bizim olacak.
Sol alt ne alaka? Sol köşeden.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Geliyorum.
E verdim bu sefer.
Buraya kadar. Üst kule saldırı altında.
Şu göz alacağım ama öncesinde.
Daima ileri.
Üst kule saldırı altında.
Tamam.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Dal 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 dal.
Rakip katledildi.
Well played. Çok iyi oynadık.
Üst kule saldırı altında.
Hemen.
Orta kule saldırı altında.
Buna da gel.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Gel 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 gel. Nasıl yerler savaştan korkuyor. Oy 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 oy. Hoplatayım onu. Ben kaçayım orada.
Katledildi.
Ah be, öldüm. Alırsın Katarina'nı.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Helal. Çok iyi. Helal Kata. Bravo. Çok iyi oynadık. Ben öldüm ama hiç sıkıntı değil. on iki asistim oldu arkadaşlar, gördünüz mü? on iki asist.
Seriye bağladı.
Of of of. Lux ölme orada.
Takımından biri katledildi. İkide iki.
Çok kötü oldu be Lux'ın ölmesi ama Katarina'mız double kill attı.
Durdurulamıyor. Baron
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Katarina'mız bayağı iyi oynuyor bu arada.
buraya kadar.
Hakkını veriyor aldığı kostümün. Kimisi kostüm alır, oynamayı bilmez.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben o tarz oyuncuları hiç sevmiyorum. Gerekirse kostümün olmasın ama oynamayı bil.
Saldırıya devam.
En iyisi.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Evet, Katarina'mız öldü.
Kralımın emriyle. Can verici.
Rakibi katletti. Geliyorum.
Ucu ucuna yetiştim.
Baş, baş, başla altında.
Mızrağımın ucu.
Şu anda hiçbir şeye başlayamam. Hemen şunu kesmem lazım.
Kule saldırı altında.
Hızlı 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 hızlı.
Kule yıkıldı.
Tamam.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Bu arada rastgele skill'lere basınca bile oynayabiliyorsunuz karakteri. O kadar basit. Birazcık durduracağım ben videoyu. Ee, sonra açarım tekrar.
Takımından biri katledildi. Geliyorum. Rakibi katledildi.
Yeter, daha çalmayın artık.
Tehlike, tehlike, tehlike.
Gene çalacaktı.
Ejder ortaya çıktı.
Vallahi Lux. Her taraf ulti atıyor adam.
Zafer bizim oldu.
Geliyorum. Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Tamam. Ee, arkadaşlar Xin Zhao'yu beğendim bu arada. Galiba en sevdiğim jungle, jungler olabilir şu anda. Ve e, kısa zaman içerisinde Rammus gelmişti. E, yeni ultisiyle biliyorsunuzdur.
Rakip katledildi.
Kralımın emriyle.
E, LoL'ü takip edenler. E, ve ayrıca e, şey de gelecek. Kha'Zix ve Rengar da gelecek. Bu ikili de çok güçlü.
Daima ileri.
Ayrıca oyuna Renekton da gelecek top lane'e. Top lane ne lan? Top lane.
Ee, adamın Blue'su yok.
Zafere!
Tamam. Gromp'unu alalım.
Takımından biri katledildi.
Zafer bizim olacak.
Ben şu anda full jungle dönüyorum. Ve karşı jungle'dan bayağı da güçlüyüm. Ayrıca takımımda da yeterince güçlüyüm. on iki level olarak. Tamam, onlara dalarız.
Demasyalılar
Nefesini ver.
Öldük ama takımımız orayı kazandı. Bundan dolayı bayağı iyi.
İkiledi.
ikide iki yaptılar. üçte üç attı A D C'miz. Gördüğünüz gibi kastırınca A D C'miz böyle oluyor ama öldü orada.
Takımından biri katledildi.
Çünkü Jax abi. Jax, Jax bayağı güçlü.
İkiledi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ah be Lux. Keşke random değil de Q tutturduktan sonra atsan ultilerini çok daha iyi olacak ama.
Buraya kadar. Rakip takım ejderi katletti.
Oo.
Katledildi.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Arkadaşlar az önce az kalsın e, Akali'yi ölüyordum şurada Blue'mu keserken. Kestim. Buraya kadar kovaladı.
Seriye bağladı.
Son dakika Galio'nun ul-, ul-, ultisiyle e, kaçabildim.
İkide iki. Aman vermiyor.
Zafere! Saldırıya devam.
Durdurulamıyor.
Of, katliam yaptı biri.
Takımından biri katledildi.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam.
Buraya kadar. Katliam.
Tamam. Şu anda
Takımından biri katledildi.
Can verecek. Kralımın
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
ucu ucuna yetişti. Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Blue'dan dolayı canımız doluyor.
Takımından biri katledildi.
Tamam.
Geliyorum. Kule saldırı altında.
Ultisi yok.
Geliyorum. Katledildi.
Kuleyi öldürdü.
Saldırıya devam. Kralımın emriyle.
Ölmedim. Ölmedim. Ölmeyeceğim. Çok güzel kaçtım. Bu arada video on dört dakika oldu. Maçı bitirmemiz lazım artık. Video fazla uzayınca arkadaşlar, e, çok uzun sürede gidiyor.
Zafere!
Yani, e, kaldığım yerde internetler o kadar iyi olmadığı için, hani dış ülkelere göre en azından öyle diyelim. İnternetimiz dış ülkelere göre iyi olmadığı için çok yavaş yükleniyor videolarda.
Can verecek. Kralımın emriyle.
Evet, bu Akali'de E tutturma engeli var herhalde. Orada.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Rakip katledildi.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Bir rakibi katletti.
Çok güzel.
Kadim ejderha ortaya çıktı. Takımından biri katledildi. İkide iki. Barona saldır. Barona saldır. Kadim ejderhaya, kadim ejderhaya, kadim ejderhaya, kadim ejderhaya, kadim ejderhaya başla. Barona vermiyorsun. Takımın kadim ejderhayı katletti.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Barona saldır.
Evet arkadaşlar, kademi de aldık. Bu arada odaklandığım için konuşamadım. Kusura bakmayın. Çünkü kademi almak zorundaydım. Konuşunca da aşırı fazla odaklanamıyorum.
Marş!
Çarpımız yok. altı saniye. Tamam, Jax olursa sıkıntı yok.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Altında.
Çok iyi. Yok.
Orta kule saldırı altında.
Saldırıya devam.
Neyse arkadaşlar, hemen şunu alalım. Hem canımız da olsun. Çok güzel. Xin Zhao'yu beğendim.
Kralımın emriyle.
Tamam. Geri çıktım.
Geri çekil. Geri çekil.
Gelse alırdık onu da ama gene de zorlamaya gerek yok dedim.
Daima ileri.
Oo, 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 oo. Bekle bekle Katarina.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Bekle.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Can verir.
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda bildirimleri tümüne koymayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.